<laughs> Bir an bayıldım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yüz kat köpük içerisinden çıkan kazanır oynuyoruz. Kim yüz kat köpük içerisinden ilk çıkarsa gelecekte çekeceğimiz Kral Vezir videosu kim kazanırsa onun kanalında yayınlanacak. Yani izlenme para.
Allah Allah! Savaş var, savaş!
Savaş. Arkadaşlar buradaki bugün hakemimiz o yüzden Baturay olacak. Konuk.
Of!
Burada
Burada çok fazla usulsüzlük oluyormuş. Ona bir el atmaya geldim ben.
Büyük Köfte bugün bizimle birlikte.
Büyük
Baturay'ın nicki büyük...
Köfte ne ya? <laughs> Büyük köfte ne abi?
Bekçi Baturay be. Zabıta Baturay be.
TikTok adı Büyük Köfte. Şimdi uzun makarna gibi büyük köfte.
<laughs> Ne?
Benimki ne biliyor musun? Kalın salatalık.
<laughs>
Ben kılcal damarım kanki.
Arkadaşlar yarışmalar başlamadan önce bir otuz saniye kendiniz çıkmayı bir deneyin. Baturay hakem izliyor bizi. Hazır mısınız?
Evet.
Hadi bakalım, çıkın bakalım nasıl çıkıyorsunuz.
Süre, süreyi bekleyin, tutmayın. üç, iki, bir, tamam.
Mert başladı.
Başla. Yukarısı yok, yukarısı yasak. Ortadan geçin.
Oho Cihan.
Yalnız ben nasıl hırslıyım var ya, nasıl hırslıyım, böyle yapıyorum. <laughs> Arkada.
Ne oluyor oğlum?
Sen bitti mi?
Kaç oldu? Kaç saniye? Bitti.
Süre bitti, süre bitti. Durun.
Dur dur dur.
Durun. Enes burada yeniden doğacak.
<laughs> İçinden çıkacağım ya zaten. Zaten diğer taraftan çıkarken göreceksin beni. <laughs>
Abi ben çok küçük açtım galiba ya Baturay.
Cihan evet ya. Oradan kafanı çıkartırsın.
Baturay de deliğimi niye hor görüyorsun ya? <laughs>
Oynama oynama.
Ama oynamamız için yapmadınız mı? Böyle eğlencesiz hiçbir şey yapamayacak mıyız biz bu videolarda? Yeter artık. Bir hafta taş kırıyoruz.
Balon patlatıyor ya.
Bir hafta karton kesiyorum ben. Ne işçi miyim lan ben? Yeter artık ya.
Benim elim arkada, Mert'le konuşuyorum, balon patlatıyorum bir yandan.
<laughs>
Biz YouTube işçileriyiz arkadaşlar. Bir saniye, respect please. İlk yarışmamızı Baturay'a anlatıyor.
Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Eğer bu tarzda videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli. Eğer bu video iki yüz bin like'ı geçerse bu tarzda videolar daha fazla gelecek.
Herkese bir kase veriyorum ve bir tane sabun veriyorum. Ağzına kadar dolu. Evet, sabundaki sabunu ilk kaseye boşaltan kazanıyor.
Ne kadar uzun anlattın.
<laughs> Bu kadardı aslında, çok kısaydı. Bunu kaseye boşaltan kazanıyor. İlk kasa boşaltan.
En çabuk boşaltan kazanıyor arkadaşlar. Ya çok çirkin, cinsel, erkeksi bir video oldu. Bu video kadınlar da izliyor.
Lan kadın mı var videolarda? Kadın mı var?
Videoyu kadınlar...
Üç abaza video çekip duruyoruz ya.
Geri zekalı, bu videoyu kadınlar izlemiyor mu?
Ama kadınlar yok yanımızda.
Ne istiyorsun ya? Kutuyu açarken sırtına masaj yapsın mı istiyorsun? Ne istiyorsun?
Popülasyon istiyorum. Popülasyon. Kadın da olsun istiyorum.
Bunları hiç beceremiyorum ya. Şu sabunların kilidini hayatım boyunca hiç açamadım. Dur bir, bir şeyler anlatıyorum insanlara.
Yardım edeyim diye şey yaptım.
Ya, hayıflanıyorum ya arkadaşlar, sabun yapımcıları. Şu sabunların kilidinin üzerine nasıl açılacağını yazın. Çeviriyorum sağa açılmıyor, sola çeviriyorum açılmıyor. Nasıl açılıyor bu? Aç bak.
Arkadaşım ben bir sabun yapımcısı değilim ama isterseniz gösterebilirim. Şurada open veya stop yazıyor farkındaysan. <laughs> Open'a çevirdim ve bakın gördüğün gibi geldi.
Arkadaşlar bir dakika süreniz var. üç, iki, bir başladı.
Ya rezillik bu, böyle bir şey olamaz. Ben kendimi çok kötü hissediyorum ya.
Ya bir şey diyeceğim bak, benim hücrem on yıldır kadın görmemiş hücresi gibi ya.
Oğlum bu ne?
Duvarda delik kocaman. Ne yapıyor? Ya dayamak yok dedik, dayamak.
Masaya dayamak yok dedin.
<laughs>
Aa ama çakallık yapıyor şu an o.
Hayır böyle yapman lazım.
Oğlum parmağımla atıyorum ben.
Parmağım uyuştu amına koyayım.
Parmak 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 yapacaksın.
Olayı o zaten.
E peki hangimizin daha çok sıktığını nasıl karar vereceğiz?
İçindeki bak miktara bakacağız.
Sorulara bak, delireceğim.
Salak, bunu
Vallahi delireceğim.
Lan hadi niye durdun?
tartmayacağız herhalde. Ya kasım bitti. Şurada parmağı kullanan bir kas var. O bitti.
dört, üç, iki, bir.
<laughs> Çok bu.
<laughs> Bitti.
Of, iğrenç bir insanlarız ya.
Bırak. Heh.
Al.
Tamam ben sabunu alayım.
Nasıl bir şey? Ben kazandım galiba bu arada.
El hareketini kesme.
Sen yeşildin değil mi?
Yeşilim ben galiba.
Ele, ele sansür gibi.
Oğlum lan.
Tam taş kağıt makas yapalım gel. Aynı yapmışız. bir sıfır.
Oha ya <laughs> bir sıfır ya.
Ya bir dakika. Bir dakika.
Ya
Ya bunu,
Tamam hadi hadi.
abartma ya.
ya bunu ben bilmem eşim diye çevirmeye gerek yok ki
Hayır ama bu
Alt tarafı bir çöp
ya.
taş kağıt makası klasiği değil midir?
şiş ya.
bir sıfır birde biter konuşulmadıysa kaybeden üçe kadar der.
Hayır ben bunu konuşmaya gerek bile duymadım. Üç kere yapacağımızı düşünmediğim için. Hadi gel.
Uzun sürüyor diye.
Hayır hayır tamam sen kazandın.
Tamam bileğim çok ağrıyor bu arada.
Şapşik sen kazandın hadi.
Ay teşekkür ederim. Ay. Ananı sikeyim beynim.
<laughs>
Plastik çekici seç.
Ya bir dakika bu ne? Bu, bu ne bu? <laughs> Yine çakallık.
Onunla ne yapacak?
Lan bu lastik mi?
Bir tane vur. <laughs>
Bro şu güzel kuçu kuçuyu alayım ben ya.
Çok bariz değil mi? İkinci olarak Enes seçiyor.
Bu ne?
Takviye kablosu.
Bunlarla yolarsın.
Nereden elektrik gelecek?
Evet, bunu seçiyorsun herhalde.
Evet.
Mert sana en iyisi kaldı.
Aman bununla ne yapacağım ya?
Bol şans.
Ya ben bununla aşağı mı elimi kullansam? Hadi üç, iki, bir. Ya oğlum bununla ne yapabilirim ya?
Ya ben bununla onunu dizime vurdum.
Senin var ya işin acayip zor. Sen ne yap biliyor musun? Onunla kafana vur, ambulans seni gelip çıkarsın orada.
<laughs>
Ya ben bu deliği gıdıklıyormuşum gibi sapık bir görüntü var ya. Erotik bir film gibi şu an, erotik bir film sahnesi gibi yaşıyorum sanki ya.
Bu gerçekten düşündüğümden daha zormuş ya.
Of başım ağrıyor. Ben bununla ne yapabilirim? Bununla ne yapabilirim? Ben bunu tak.
Siktir lan. Cihan.
Olacak iş mi sence? Sence olacak iş mi bu ya? Yani ne yapmam gerekiyor şu anda?
Aslında seninki en normal şeydi ya.
Ya Cihan bir de seninki en iyisiydi ya.
Tamam. Süre bitti.
Nasıl lan, ciddi misin? Zaman ne kadar hızlı geçiyor ya?
Evet. Öyle.
Hangi enstrüman oluyor bu tam olarak şu anda?
Kanka oyunu başlatabilir miyiz? <laughs>
Evet arkadaşlar yeni bir oyunla geldim. Bu çok kolay aslında. Eldivenleri takıyorsunuz. Bantı sırayla bitirenler kazanıyor. bir, iki, üç olarak.
Bantı bitirenler derken?
Böyle eline sarıyorsun. Şu hareketle, şu hareketle eline sarıyorsun.
Ha okey.
Tamam hadi. üç, iki, bir.
Aa, ipneler beynini kullandı.
Mert iki. Tamam. <laughs> Enes burada boğuştu bununla ama olmadı.
Oğlum benim elimden çıktı bana. Sonra bir şeyler oldu bana.
Ben, ben de başta sizi görmedim, parmağımla çevirmeye çalıştım.
Evet arkadaşlar, aletlerimiz geldi. Sen sonuncusun. Sana ne kalırsa Cihan seçiyor.
Selam herkes, ben Vales.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Ee, şunu alacağım. Merhaba arkadaşlar, ben Tırmık.
Tamam.
Ben de bunu aldım.
Okey.
Ne yapacağım bunu?
Of, Wolverine, Wolverine oldun.
Wolverine parmaklarına tak.
Mutfak Wolverine'i.
Hadi üç, iki, bir.
Başlayın.
Ya gene geri zekalı bir alet ya.
Yazıklar olsun. Ben artık yoruldum ya.
Ya çıktı çıktı. Çıktın sen lan. Lan
Ben artık yoruldum ya.
Enes.
Ya anan ya, acıyor acıyor.
Ya aga be. Enes bayağı geride kaldı.
Yine başladık. <laughs> Ha?
Sen? E yine iyi.
Ya acıyor.
E benim ama hayır yok öyle bir şey lan. Çek ayağını. Şerefsiz. Polis burada. Bitti tamam tamam yeter.
Ya geri zekalı.
Bura böyle kaldım. Bir kere çekeyim en azından ya.
Ben de ben de ben de kaldım.
Böyle bırakılmaz. Çekeyim mi bir kere?
Hayır hayır hayır, çekemezsin.
Kanki şöyle kaldım be.
Bırak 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 hakem.
Sorry, I'm sorry.
Yine yamultmuş bu arada Cihan bunu <laughs> nasıl kullanıyorsa bunları.
Nereden bunları... Bu...
Kullandığım alete bak.
Yeni oyununuz birazcık çirkin bir görsel olacak ama bu kilotlu çoraplara <laughs> elinizi geçiriyorsunuz. İkisinin de ucunda pinpon topu var.
Ya bu videonun ismi Baturay'ın fantazilerini gerçekleştirdik mi amına koyayım? E, pimpon topu var ya.
Arkadaşlar oyunları ben bulmadım. Vallahi ben bulmadım.
Sen bana külotlu çorabı dil atayım istiyorsun tekrardan.
<laughs> Sen bunu kafana tak, ağzınla toplat pinpon toplarını.
Ne yapacağım şimdi?
Ne?
Elime eli
Ne? Şerefimi onurumu ayaklar altına almam. Kafama kilot çorap geçirtmem ben.
Hayır hayır. Yok öyle bir şey, yok yok.
ben geçirttim. Beyler arkanızı dönün, kafanıza kilotlu çorap çevirin, sonra geri dönün.
Ya neden neden? Ağlayacağım. Beni kurtarın anne baba neredesiniz? Ailemi özledim ya.
Yine bir hala kötü müyüm eskisi gibi?
Evet. Senin çorap özel kriptonitin galiba. <laughs> Kripto giyince çirkinleşiyorsun ama.
Beyler biraz felsefe konuşalım mı?
<laughs> Ya
Bunu neden
Hadi hadi.
ooo.
yapmamamız?
Ya
Oo!
Ne yapayım?
ipnelik yapma lan.
Pimpon topunu ağzına mı sokayım? Ne yap?
Hakem ceza
Ne
İpnelik yapma.
ver hakem.
istiyorsunuz benden ya?
Hakem.
Hayır tam takman lazım.
Ne istiyorsunuz benden?
Tam takman lazım.
Ya hayır, Baturay taksın.
Tam.
İstemiyorum ya.
Hayır.
Ya
Hadi
Siktirin gidin abi
hadi ya
hadi.
kafamda.
tak ya.
Şimdi ne yapmam gerekiyor şu anda?
Ha, indir indir indir.
Ha siktir git, soyacağım şimdi seni. Gel buraya. Paranızı verin lan. Verin para. Yiğit kamerayı ver. Vallahi vururum seni.
En kötü kim kilotlu çorap takanlardan yoruma yazın.
<laughs>
<laughs> En kötü yazın.
Tamam hadi başlayın.
Allah kahretsin Baturay ya. Heyecanlandım Baturay.
Hayır Enes, birbirine birleştirme ha.
Aa! Sopa ayağıma düştü.
Hasar görüyorum şu anda.
Ya çok beceriksizim.
Oha çok zor lan.
Kimsenin kilotlu çorabına elimi sokmamıştım ya.
Oğlum elim sıkıştı.
Hadi hala yapan yok.
Aa aldım.
Enes birini aldı, Cihan birini aldı.
Ha eliyle yardım
Hayır hayır.
Aa pardon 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 aklım gitti aklım gitti.
etti. Eliyle yardım etti ama hayır hayır.
Ben de bir kere yaptım. Ben de bir kere yaptım.
Ben de şimdi yaptım siktir edin.
Ulan sahtekar herifler ya.
Ben aldım, ben
Tamam Cihan bir,
Sen yapınca yap.
aldım.
Enes iki. Aa Enes bir, Cihan iki.
Ben de aldım.
Sen
Aldım, çıkardım. Ben bir, iki.
Enes bir, Cihan iki, Mert üç.
Ne?
Evet.
Lan adam daha ulaşamamıştı ben aldığımda. Kayıtlara bakın. Ben aldım dedim, adam hala çek.
Baturay seçmesi lazım. Baturay hakemsin, söyle.
Tamam hadi seç bakalım.
Evet bir Enes. O açık oldu zaten de.
Ya niye bana inanmıyorsun? Yalan mı söyleyeceğim?
Hayır salak ne bileyim Cihan'a baktığımda böyle duruyordu.
Ama senin arkan dönüktü Mert'e.
Hayatım
Olabilir tamam.
İlk
ben
Tamam tamam.
çıkaran diyor.
Enes birinci arkadaşlar seçiyor.
<laughs> İkisi de saçma sapan, ben bunu alıyorum.
turda iki tane saçma garip olmamış mı en azından birini kesebil.
Ya ağlama, devam et. Ben geçen tur hiçbir şey yapamadım.
Yo ben bir şey demedim ama. Lan ben zaten üç turdur çekişleyim.
Seni yakarım çocuk.
Ben bir şey beyzbol sopasıyla
Bu benim bir arkadaşıma bu benim bir arkadaşıma benziyor bu arada.
Bunu da yamultmanı bekliyorum. Bekliyorum. Başlayın hadi.
Oğlum benimki çok iyi. Kendi kendine açılıyor yol zaten. Bak. Oğlum teknolojinin gözünü seveyim.
Orospu çocuk.
Oha iyi gidiyor lan. Açılıyor bak. E bu alttaki delikten devam etseydin bari.
Bro yani olacak iş değil be.
Bitti. Tamam tamam çek çek. Hayır.
Nasıl ya? Oğlum ne ara bitiyor? beş saniye mi söylüyorsunuz bize? Ne yapıyorsunuz?
Oğlum benimki var ya. Bebek gibi açıldı böyle.
Ciddi misin ya?
Tertemiz. Dünyanın en güzel şeyiydi bu.
Baturay demirinden tutsana bakayım ne olacak.
Ben buradan çıkacağım. Burası daha küçükmüş bakın. Aa ben çıktım. Baturay ben çıktım. Çıktım ben. Evet, yarışmamız nedir?
Patatese pipet sokma. Bak vallahi billahi benim fantezim değil.
Hay Allah kahretsin. Hep sexual şeyler Demircan ya.
Vallahi ben bulmadım bak.
Yok patatesi ne yapalım biliyor musun? Kilotlu çorbanın içine koyalım patatesi, ondan sonra çekelim.
Fantezik Baturay.
otuz saniyeniz var. En fazla.
Sokan kazanır.
<laughs> Evet kısacası böyle. Başla hadi. Cihan ne yapıyorsun?
<laughs> Cihan çok kötüsün.
<laughs> Cihan, Cihan hadi.
Ya taktiğimi gördü ya.
Salaklara da göstermiyorum. <laughs>
Tamam bitti.
Benimkine bakar mısın?
Oha.
Oo Mert iyi sokmuş. Ha biri düştü, biri düştü.
Ben iyi sokarım demiştim.
Biri düştü, birini sayarım.
Hayır sayılmaz.
Tamam bir tane sayar.
üç,
Abi Cihan'ı da düz.
Düşür.
<laughs>
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Say abi. Say abi.
Ya sen saymasana.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Enes on beş tane sokmuş.
<laughs>
Enes çiğ patates yiyor.
Hayır be yalan.
Bayağı yiyor ya.
Oha.
Yanmıyor mu? Yedi.
Yenmez oğlum, manyak mısın?
Elimde say. Patatesimle aram çok iyi. Bak. Çıktı. Hepsi çıktı şu an ya.
Benim de düştü bak, gördün değil mi?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yanlış saydım lan. sekiz tane var.
Benim de düştü bak, gördün değil mi düşüşünü?
Görmedim.
O gördü ya.
bir, iki, üç, dört.
on dört, on beş.
Hayır hayır, bir tane de düştü.
Harbiden düştü. Harbiden düşmüş bak, burada izi var.
Bak, bak deliği var.
on altı, on altı, yedi.
Niye böyle küfür eder gibi söyledin?
<laughs> yedi tane sokabilmiş.
Gel lan taş kağıt makas erkek.
Tamam. Kazandım. <laughs>
O ne ya?
O ne lan?
Sen direkt bana versene şu küçüğü. Hiç uğraşma.
Bu arada lütfen dikkatli olun arkadaşlar bunlarla.
Neyine dikkat edeyim tırmık ya. Ben geçen hafta kazma salladım ama.
Çok hileli bir alet de olabilir bu. Hangisi?
Şunu bir soksan ya Cihan'a gelirse buradan çok kaptırırsan.
O önemli değil ya, önemli değil. Arkadaşımdır, sokar.
Tamam, ben bunu alıyorum.
Bence o kadar kötü değil ya. Bunu sen diğer taraftan çıkarırsın bir tek de.
Neyse ayakkabımı giyeyim bari amına koyayım, dur.
üç, iki, bir.
Ne, ne yapıyorsun deli am***?
Ben pes ediyorum. Ne yapıyor lan bu?
Ben zayıflatıyorum, diğer turlarda yırtacağım. Mert gaza geldi yemin ediyorum. Nereye geliyorsun?
Tamam bitti. Dur dur dur.
Arkadaşlar Kral Vezir videosunu kanalımda görmek için yukarı kaydırabilirsiniz. Aşağıda linki var.
Ben aşk acısı çekiyorum abi. Bana tırmakla balon şey soyduruyorsunuz ya. Ben şu an aşk acısı çekiyorum. Efkarlıyım bugün.
Niye lan?
Kötü ilerliyorum. Niye bu kadar ciddiye aldın?
<laughs> Ciddi söyledin ama.
Üzüldün bayağı sen, farkında mısın? Onurumuzu, şerefimizi ayakları altına alacağımız bir oyun değil mi muhtemelen?
Yo, bu seferki hiç fantezik değil. Buna da bir şey bulursanız bilmiyorum. Bu şapkayı takıyorsunuz. Şapkanın ucuyla diş fırçalarını alıyorsunuz. Buradan diğer bardağa kaldırıyorsunuz.
Kafamızla ha.
En kısa sürede üç diş fırçasını da buraya getiren kazanıyor.
En kısa süre yapan kazanır. Hadi.
Deneyebilir miyim bir kere? Size de deneme
Hayır hayır.
Hayır, denemek yok.
hakkı.
Başla.
Başla. Az siktir.
Bak bu yarış tam böyle rezil yarış işte. O şahane pazar, ben işte yaparsın aşkım falan. Erkeğin böyle onurunu, karizmasını ayaklar altına aldığı yarış bu. Bak bak hale bak. Bu adam kim bilir nelere üzülüyordur, ne ciddi şeyler yaşıyordur.
<laughs> Bu ne oğlum?
Ya Mert beyni olan yapabilir.
Ananı.
Beyni olsaydı yapabilirdi.
Ben şu an bütün umutlarım yok oldu. Nasıl yapacağız acaba?
Görürsün.
Zor demek ki abi.
Pes edebiliyor muyum?
Aha aha durun dur. Ah be.
Bir tane yapsın yeter ya. Bir tane yapsın yeter hadi. Ya ya.
Aha. Düşecek.
Düşecek, düşecek.
Düşecek, düşecek. Net düşecek, net düşecek.
Ne oldu lan?
Helal helal. Asla çirkeflik yapmadım.
Evet, evet.
Asla yapmadım dedin değil mi? Duydun değil mi?
üç, iki, bir başla. Oh.
Dur lan bir sakin ol.
Evet evet.
Oha hemen yaptı. Kanka ilk yeşili al, daha rahat.
Zeki olsa yapardı.
Zeki kim lan?
Kanka yeşil daha kolay. Yeşili al.
Evet, şaşı kalacaksın, yapma öyle.
Hadi Enes beynini kullan.
Ayaz'ı yaptığına çok pişman şu an. Keşke Ayaz'ı bir sene sonra yapsaydım falan diyor içinden. Önce diş fırçasını çıkarıp.
Ya güldürmeyin beni.
<laughs> Hadi bir tane bir oğlum artık.
Ben ettin önüne koydun.
Aa önümde de. <laughs>
Tamam. Bak döndü tamam.
Baba süre iki gün iki gün falan mı süre?
Oğlum altı el, altı el ne yapıyorsun?
Göremiyorum ki.
Evet oldu. Sen ne yaptın az önce Baturay?
Eliyle destekledi de bir şey de olmaz ama.
Ufak bir dokunuş.
Ufak bir dokunuş yaptın.
Evet.
Of be! Helal.
Ne kadar? üç, iki, bir başla.
Azıcık sağ şey yapsın.
Yapamaz ki.
Allah kahretsin Enes ya.
Yapamaz ki. Yapamaz ki.
Bro niye bunlar bana küstü ama?
Elbet, elbet oluyor, elbet oluyor, üzülme.
Baya ha.
Oldu yine bak.
Baturay yine gereksiz gaza geldin ama.
Aa oldu lan.
Bak gerek, gereksiz değilmiş. Ama şaşı kaldın canım.
<laughs> Göze bak. Can doğdu amına koyayım ya.
Abi şaşı oldum.
Oha. Oha, şov yapıyor.
Evet.
Ya.
Birinci
Yıllarca şapka takmanın ekmeğini yedi bugün.
<laughs> Evet ya.
Harbi ya. Sen hep şapka takıyordun ya.
<laughs> Böyle şapka, şapka bir uzvu gibi kullandı, anladın mı?
Şapkayı bu...
Eli gibi.
<laughs>
Evet ya bu sene çok kullandım ya. Biraz ara vermem lazım birazcık.
Cihan açık ara birincilikte hangisini istersin?
O kadar zor ki ya. Bir önce bir tartmam lazım.
Muhammed Cihan.
Bundan...
Bunu mu istersin?
Çıkan tırnak ister misin?
Hayır hayır ya, bakarak alacağım.
Bakıyorum ama zaten. Düşüneyim az.
Ha, ben değiniyorsun sandım.
Yo yo değmiyorum.
Denemem lazım demedim mi?
Şu çok kötü. Tamam bro bu.
<laughs> Kazma mı?
Ya niye karışıyorsun?
Ben ya karışma ya.
Ben hiçbir şey demedim. Kazma mı diye sordum sadece.
Hayır ya.
Niye bu kadar?
Tonlaman, bir, tonlaman biraz bozuk
Niye bu kadar şaşırdın lan?
Tamam
olabilir sadece.
Kazma mı?
tamam alsın, istediğini alsın.
Aldım hadi. Baturay beni yanılttı ya.
Ya Batu Allah belanı versin ya.
Beş ton yine yine kazma ya. Yeter ya.
Ne yapacağım ben bununla?
O bu bok gibi bu arada. <laughs> Sen buna böyle gir. Hiç uğraşma diğer türlü. üç, iki, bir. Mert dikkat et. Gaza gelme çok.
Mert sakin ol. Bak David Dobrik'in arkadaşı gibi olursun.
Kendini öldürecek arkadaşlar. Çok tehlikeli bir aletle çalışıyor. Enes bir şey yapabiliyor mu? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor galiba.
Evet, en güzelini bu sefer sen al. Oğlum orayı niye kesiyorsun ya?
Oğlum içinden çıkmayacağız mı bunun?
Evet, oradan girersin sen. Hadi gitmen lazım Enes diğer tarafa hadi.
Ya ben elimi kullansam
Hayır hayır. Sapla a**ayım. Hah? Belki daha man... Evet. Haklıymışsın.
Ben mesela buradan kimsenin ilerleyişini göremiyorum.
Bekle herkese bakayım bir saniye. Cihan baya yakın. Sen ona yakınsın. Enes çok girdi.
geleceğim.
Arkadaşlar açıklamaya gerek yok. Çok bariz değil mi?
Bu nasıl moderatör ya?
Herkes dörtte dört yaparsa ilk atan kazanıyor, anladınız mı?
Okey.
üç, iki, bir. Oo.
Ya herkes attı.
iki.
Ben çok üzülüyorum şu anda.
iki, iki.
İki, güzel, güzel.
iki bir.
Benden uzaklaştırdın şu anda.
üç.
Ben gittim.
Moraller bozuldu kanki.
Şeyler.
At ama ben riske bırakacağım.
Oo tamam bitti.
Oo! Ya ben Survivor'a gitmem lazım, çalışmam lazım biraz.
Can dörtte dört attı değil mi?
Ya da ya da benim gitmem lazım, bilmiyorum.
Benim gitmem lazım olabilir.
<laughs>
<laughs> Burak yok ya.
Survivor'a mı gitsek? Birbirimizi yazmak yok ama.
Asla. Beraber kazanacağız.
Asla.
Artık bu sefer çıktınız arkadaşlar ama ölebilirsiniz de. Kılıç mı istersin, testere mi istersin?
Ya onu düşünüyorum da kılıç keskin mi bu arada?
Sen bilirsin. Denemek yok, denemek yok.
Soruyorum. Sadece sordum kanka.
Seçsene onu.
Aldım reis, aldım, tamam hadi.
Aa, bok gibi şey seçti.
Niye lan?
Ben...
Geçti geçti diyor. Evet sen onu gözüne kestirdin.
Ya of, kılıçla ne yapayım?
Al sana. Kendi kılıcın oğlum.
Kılıcın üst, Dolunay kılıcı aldım, üstünde Enes Batur yazıyor ya.
Bunu kullanmayı en iyi sen biliyorsun. üç, iki, bir.
Oğlum keşke kılıcı alsaydım lan.
Oha oha.
Bana geldi oğlum, bana geldi.
Ya, doğum oluyor yemin ediyorum burada.
Biraz daha aç aşağı doğru.
Enes bana geliyor.
Tamam yeter. Enes sakin dur tamam Mert. Yeter yeter. Enes galiba çıkıyor harbiden arkadaşlar.
<laughs> Yemin ediyorum. Çok çirkin bir görüntü.
Hayır abi, çık çık çık, geri geri geri.
<laughs> Çok kötü.
Hayır abi hayır ya, saçmalama. Ne yapıyorsun ya? Abi saçmalamayın ya, nasıl yani?
Mert'e bak, Mert'e bir bak ama.
<laughs> Hayır. <laughs>
Ay içeride kaldım. Ayaklarım yerden kesildi. Enes! Enes! Enes çekin. Lan düşeceğim düşeceğim.
Oğlum çok kötü. Çok kötü.
Çıkamazsın sen oradan.
Vallahi kaldım.
Enes bas geri lan. Bas geri lan.
Ayaklarım kaldı.
Ya dur, dur şu an çok kötüyüm.
Hayır abi hayır hayır. Gelme ya.
Biri de arkama...
Mert çok tehlikeli bir şey deniyor arkadaşlar.
<laughs> Mert üstünde
Doğacağım dedim size a**ladıklarım. Annemin karnı gibi hissediyorum.
Enes'i ittiriyorsun, Enes'i ittiriyorsun.
Lan çekme çekme manyak.
çıktın mı? Çıktı ya.
Ayakta kaldı, ayakta.
Ya ama taktik verdi Yiğit ya.
Çıktım.
Çıktı.
Baturay sakın bırakma ha.
Kılıç kutsal bir güç verdi bana. Bir soktum, bir kesmeye başladı hepsini.
Ah be. Evet abi ya.
Aman.
Ben testerenin böyle şey gevşek olduğunu unuttum.
Aman. Arkadaşlar ilk kim çıkarsa ikinizden biri ona daha iyi davranacağım videoda.
Ha, kral vezir de diyorsun.
Evet evet.
Abi bıçak bıçak verin, çok zor ya bu.
Elinle yırt oraya, genişlet. Hayır dıştan değil. Böyle en baştan genişlet.
Dur dur, aldım onları da.
Tamam Mert çıktı, Mert çıktı.
Çıktı mı?
Aynen.
Ben ters girmişim.
Beyler görüşürüz, kaçıyorsunuz herhalde. Eyvallah, kendine iyi bak baba.
Hadi görüşürüz.
Bana yarım ekmek döner en azından.
Tamam getiriyorum.
Ayran yoksa kola iste.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Canımı işime taktım. Sizler için kazandım.
Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aa, solda açık delik varmış. Niye çıkmıyorsun oradan?
Acayip.
Lan harbi keşke buradan çıksaydınız lan.
Gö- görmedim ki ya.
Niye uğraştık o kadar?
Neyse ya, deli miyiz neyiz işte, boş.
Akıl edemedim ben.
Oha, Enes cidden ç- şeyden çıkmış.
Şeyinden çıkmış.